Bir başka soru, kümesinin alt küme sayısını bulalım. Çocuk oyuncağı 5 tane eleman var burada. Bu 5 tane elemandan kaç tane alt küme oluşur? 2 üzeri 5, 32 tane alt küme oluşur. Bir başka soru. Şimdi bu soru ve bundan sonraki sorularımız biraz daha nitelikli. Eğer alt küme seçiminde özel bir şart varsa, özel bir şart koşuluyorsa bir eleman hakkında onu ayıracağız. Geri kalanların alt küme sayısını bulacağız. İşte bir örnek. Kümesinin alt kümelerinin kaçında A'nın eleman olarak bulunacağını bulalım. A'yı aldım. A'yı kenarıya koydum. Tamam, sen kenarıya da geç bakalım dedik A'ya. A'yı kenarıya koyduk. Geriye kaç eleman kaldı? 4 eleman. Bu 4 eleman kaç tane alt küme oluşturur? 16. İşte bu 16 tane alt kümenin her birine teker teker ben A'yı fotokopi çektiririm, kopyalarım neyse. 16 tane bu alt kümeye A'yı tek tek koyabiliyorum. A'nın bulunduğu demek ki 16 tane alt küme var. Yine kümesinin elemanları ile içinde B ve C'nin eleman olarak bulunduğu kaç küme yazabiliriz? B ve C bulunacak. B'yi aldım. C'yi aldım. Özel şart koşulan elemanları aldım. Siz kenarıya çekelim bakalım dedim bunları. Kenarıya aldım. Geride kaç elemanım kaldı? 3. Bu 3 elemanın oluşturacağı alt küme sayısı nedir? 8. 8 tane alt kümeye ben B ve C'yi katabiliyorum. B ve C'nin eleman olarak bulunduğu 8 tane alt küme olabiliyormuş. Bir başkası. A'nın bulunup C'nin bulunmadığı alt kümeleri bulacağız. Gene aynı numara, değişen bir şey yok. A'yı aldım. A'yı aldım. B'yi attım. A'yı aldım. Pardon, C'yi attım. C'yi attım. Şimdi geride kaç eleman kaldı ona bakıyorum. 1, 2, 3. 2 üzeri 3. 8 tane alt kümede ben bu işlemi yapabiliyorum. A'yı katıp C'yi katmayabiliyorum. A'nın bulunduğu, C'nin bulunmadığı 8 tane alt küme yazabiliyorum. Bir başka soru. Devam ediyoruz. Birbirinden farklı soru türleri aslında bunlar. C veya E'nin elemanı olarak bulundu. Şimdi burada şenlik var. Şimdi C bulunacak, yanında başka elemanlar olacak. E bulunacak, yanında başka elemanlar. C, E birlikte bulunacak, yanında başka elemanlar. C ve E hiç bulunmayacak. Burada 4 durum var. 1, 2, 3, 4. Ben bu 4 tane durumun 5 tane eleman olduğu için bu kümede 32 tane durum var şurada. Şurası 32 durum var. Bu 32 durumda, C veya E'nin eleman olarak bulunduğu yer şurasıdır. Demek ki ben bütün durumdan şunu atarsam 4 nolu durumu C ve E'siz alt kümeleri C veya E dedi ya, şu bütün durumdan yani 32'den C ve E'nin olmadıklarını atarsam C veya E'nin oldukları kalır elimde 1, 2, 3'te olduğu gibi. O zaman ben C ve E'yi kenarıya koysam şu dördüncü durumu hesap ediyorum. Kaç tane eleman kaldı burada? 3 tane eleman kaldı. 3 tane eleman kaldıysa nedir burada yazabileceğim alt küme sayısı? 8. Bütün 32 durumdan o 8 tanesini atarsam 24 tanedir C veya E'nin bulunduğu alt küme sayısı. Böyle çözülmesi gerekir. Kümesinin öz alt küme sayısını bulalım. Kaç tane alt kümemiz var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 var. 2 üzeri 5 eksi 1 öz alt küme sayısı kendisini çıkarıyordum.
32 eksi 1'den cevabımız 31. Bir başka soru. Öz alt küme sayısı ile alt küme sayısının toplamı 511 olan kümenin eleman sayısını bulacağız. Bu kümemiz A olsun, eleman sayısı N olsun. Bunun alt küme sayısı budur. Öz alt küme sayısı da budur. Burası da 511. Şurası 2 tane 2 üzeri n 512. Efendim 2 üzeri n 256. Burada 2 üzeri 6'nın 64 olduğunu, 2 üzeri 7'nin 128 olduğunu ve 2 üzeri 8'in 256 olduğunu görmek lazım. Yani buradan gördüğümüz gibi n eşittir 8 olarak bulunur bu kümemizin eleman sayısı. Kümesinin en az 3 elemanlı alt kümelerinin kaçında eleman olarak 4 bulunur? Burada kaç elemanım var benim? 6 tane elemanım var. Bu 6 tane elemanın içinde 4 bulunacak. En az 3 elemanlı dediğine göre şu 4'ü silelim. 4'ün yanına 2 eleman koyabilirim. 4'ün yanına 3 eleman koyabilirim. 4'ün yanına 4 eleman koyabilirim. 4'ün yanına 5 eleman koyabilirim. Yani birinci durum, ikinci durum, üçüncü, dördüncü. Çünkü burada 6 eleman varsa 6 elemanlı bir küme olacak bu. Ben buraya hesaplayacağıma bu kümenin tümleyenlerinden hesaplayamaz mıyım? 4'ün yanına bir eleman koyarım veya 4'ü yanına bir eleman koymam. Yani ben şu durumdan hepsinden şurayı bulacağıma hepsinden şunu çıkarsam 4 durum hesaplayacağıma 2 durum hesaplarım, durumu bulurum. Hepsi kim? En az 3 elemanlı alt kümeler. Bütün alt kümelerden bulacağım. Ben ilk önce şu klasik metodu bir söyleyeyim. Yani 4'ün yanına 2 eleman seçme, 3 eleman seçme, 4 eleman seçme, 5 eleman seçme olayına bakayım. 4'ün yanına 4'ü attım. Kaç eleman kaldı geride bakıyorum. 5 eleman kaldı. 2 eleman seçiyorum. 5'in ikilisi, 5'in üçlüsü, 5'in dörtlüsü, 5'in beşlisi. Bu normalde hepsi olsaydı 2 üzeri 5 olacaktı. Fakat burada 5'in birlisi ve 5'in sıfırlısı yok. Onu çıkarayım. Hadi buradan çözmüş olalım biz bunu şimdi. Öbür yolu da izah ettik ama öğrenci arkadaşlara bırakalım. Bütün durumdan şurayı atarsam şurası kalır. Yani 4'ün yanına bir eleman seçme ve sadece 4 seçimi. Ben şimdi buradan buluyorum. Şurayı buluyorum. Şu klasik yolu çözdüm. Yani şu 32'den 5'in sıfırlısı ve 5'in beşlisi. Yani 32'den 6'yı çıkarıyorum. Cevabımız 26 oluyor. O da A seçeneği oluyor. Bu örneğimize devam ediyoruz. ABC kümeleri evrensel kümesinin alt kümeleridir. Buna göre diyor ki Ali Veli 4950 A kümesiymiş. A üssü kümesinin eleman sayısını bulacağız. Ben ilk önce şu ikisini taraf tarafa toplasam, C kümesiyle tümleyenini toplasam evrensel küme yapar. Burada bir tane evrensel küme var şurada. Şu yeşille çizdiğimde. Şurada da bir tane evrensel küme var. Yani iki tane evrensel kümenin eleman sayısı Eşittir. Toplayınca ben burayı şurası 40 yaptım. Demek ki evrensel kümemizde kaç eleman var? 20 eleman var. A'nın elemanları 4 tane ise A'nın elemanları ile tümleyeninin elemanları toplamı evrensel kümeyi veriyordu. Evrensel kümeyi veriyordu. Yani o da zaten şurası 4 elemandı. Şurası da 16 eleman demek ki. Çünkü burası da 20 eleman demek ki. 20 elemanlı bir evrensel kümemiz var. Bu A'nın 4 tane elemanı var. Demek ki şurası da 16. A'nın tümleyeni 16 elemandan oluşuyor. Geldik kümelerin kesişimine. Şimdi kümelerin kesişimi, birleşimi ve farkı diye 3 tane önemli işlemimiz var. Birincisi kesişim. Hem A'ya hem B'ye ait elemanlardan oluşacak. Kesişim kümesi hem A'nın hem de B'nin elemanlarından oluşan küme ve böyle gösterilecek. A kesişim B. Bu şekilde gösterilecek. İlkokuldan beri kısmen bildiğimiz bir konu bu. İşte ortak özellik yöntemiyle gösterdiğimizde x'lerden oluşacak. Bu x hem A'ya ve aynı anda hem de B'ye ait elemanlar olacak. İşte şu ikisini kesiştirirsek. Şimdi A kümesi ile B kümesinin hangi elemanları var ortak? C ve 1 var. Gerçekten kesiştirdim. İşte kesişim kümesi şurası. Şurası C ve 1'den oluşuyor. Mesela geldim buraya A ve B'ye bakıyorum. Hangi ortak elemanlar var? X ve Y. Gerçekten kesiştirdim. B kümesi A'nın içerisinde bulundu. Kesişim kümesi de sarıyla çizilen B oldu. Kesişim kümesi burada. Şurası I ile ifade ediliyor. Burada da eğer iki küme birbirini kapsıyorsa, iki kümeden biri diğerini kapsıyorsa kesişim her zaman küçük kümedir. İki kümeden biri diğerini kapsıyorsa burada öyle bir çıkarım da yapabiliriz. Kesişim her zaman küçük küme olan buradaki gibi B kümesi. Eğer iki küme burada yazılmamış ama ben yazayım. Şurasına A kümesi, şurasına B kümesi dersem bu iki küme kesişmiyorlar. Ortak elemanları yok. O zaman ortak eleman yoksa ayrık kümedir bunlar. İki küme kesişmiyorsa bunlar ayrık kümelerdir diye ifade edeceğiz. Şimdi geldik kesişimin özelliklerine. Bir kümenin kendi kendisiyle kesişimi kendisidir. Yani kümeler kendi kendileriyle kesiştiğinde kendisi çıkacaktır. Bir kümeyle boş kümenin ortak elemanı yoktur. Yani rastgele bir A kümesiyle boş küme kesişmezler. Kesişimleri boş kümedir. Bir kümeyle tümleyeni de kesişmez. Ortak elemanı yoktur. Hatırlayalım. Çünkü küme A, dışarıda da A üssü var. Ortak elemanları yok. Bir kümeyle evrenseli kesiştirdiğimde evrensel büyük olduğundan cevap küçük küme olacak. A olacak yani. A kesişim B yerine B kesişim A yazabilirim. Değişme özelliği var. Birleşme özelliği de var. Ben bu üçlü kesişimi istediğim sırada yazabilirim. Şimdi örnekleyelim bu meseleleri. A kesişim B'yi bulalım. Bulalım. Bir kere burada 1 var ortak. Yıldız var ortak. Başka bir de üçgen var. 3 tane eleman var yani. A kesişim B kümesini yazın deseydi yazardık. 1 var, yıldız var ve üçgen var. Yani 3 tane elemanı var A kesişim B'nin. A kesişim B'nin 3 tane elemanı var derdik. Bir başka soru, bu daha da güzel bir soru. M kesişim N kümesinin eleman sayısını bulacağım. Bakıyorum 3'e bölünen, 7'ye bölünen elemanlar. Şu ikisini kesiştirdiğim zaman şöyle kesiştiriliyor bu.
Sayı doğrusu çizersem ben, sayı doğrusu. 32'yi almıyorum. 32'yi boş bıraktım. 210'a kadar. 210'u alıyorum. 210'u alıyorum. Şu aradaki her şey. A kümesinin elemanları buradan seçilecek. 40'ı almıyorum. 250'yi almıyorum. 40 şurada bir yerde. 250 de burada bir yerde. Onu da almıyorum. Aradaki her şey. Kesiştirirsem ben şurası boş. Yani şurasıyla şurada 210 var, burada da var. Şurası. Şu arada 40 ile 210 arasında seçeceğim. Tamam, kesişimi ilk önce tanım aralığı dediğimiz X ve Y'yi kesiştirdim. Bir eleman hem 3'e bölünüyor hem de 7'ye bölünüyorsa 3 ve 7'nin OKEK'i 21'e bölünen. Şurada 21'e bölünen sayılar arıyorum ben. Tamam, demek ki ben M kesişim N'yi yazsaydım X'lerden oluşur öyle ki 40 ile 210 arasında ve 21'in katı, 21'in katı. K'da tam sayı böyle de yazabilirdim. 21'in katı olan elemanları ben buradan tek tek elde yazabilirim. 40'tan sonra 21'in katı 42 var. 63 var. 84 var. Böyle gidecek. En son 210 var zaten. Şurada kaç tane eleman olduğunu soruyor bana. 210'a kadar. Hemen ben buradan terim sayısını buluyorum. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Yani bunu hemen buluyorum ben şimdi. 210'u 21'e bölüyorum. 42'yi 21'e bölüyorum. İşte olayı buluyorum. 11'den 2 çıkarıyorum. 9. 9 tane elemanı varmış. Bu kümemizin nitelikli bir soru bu. ÖSYM'nin geçmiş yıllarda sorduğu soru tiplerinde benzer bir soruydu. Böyle çözeriz. Bir başka sorumuz B kümesi A kümesinin alt kümesi olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Ben ilk önce bunu çizeyim. Bir kere B kümesi şuradaymış. B. B kümesi biraz artistlik yaptı bize. B kümesi şuradaymış. A kümesi de şuradaymış. Büyükmüş. Şöyle bir evrensel küme içerisine yerleştirelim biz bunları. Şimdi yorumlayalım. En basitinden B ve C'den ben başlayayım. İstediğim şıktan başlayabilirim. Acaba şu doğru mu? Bakıyorum. A ile B'nin kesişimi her zaman küçük kümeydi. Eğer iki kümeden biri diğerini kapsıyorsa kesişim küçük kümeydi. Yani şurası doğrudur. B seçeneğinde verdiği doğrudur. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir. Şu doğru. A kesişim B A'dır diyor. Yanlış. Yani B ve C'den birinin hemen hangisinin yanlış olduğunu bulabiliyorum. Cevabımız C seçeneği. C seçeneği. Ben diğer şıkları da inceleyeyim. Mesela A'nın dışıyla B'nin dışını kesiştirsem A'nın dışı kalır. A'nın dışı budur. Gösterelim bir örneğe. A'nın dışı budur. A'nın dışı ile B'nin dışını, A'nın dışı ile B'nin dışını kesiştirdim. Şimdi B'nin dışını alıyorum. B'nin dışı da şudur.
Şöyle. İkisini kesiştirsem gerçekten şuralar kalıyor yani. Şuralar kalıyor. Şu A'nın dışı kalıyor. Yani şu doğru bir bilgi. Diğer şıklarda incelenebilir. Biz bunu öğrenci arkadaşlara bırakalım. Ama cevabın C seçeneğindeki bilginin yanlış olduğunu söylemiş ve göstermiş olduk. Şimdi geldik kümelerin birleşimi. Kesişim dedik. Bu da birleşim. Birleşimde A ve B'nin bütün elemanlarını alacağız. Bir araya, bir torbaya, yeni bir küme ismi adı altında toparlayacağız ve bunu A birleşim B diyeceğiz. Bu şekilde gösterilir. A birleşim B kümesi ortak özellik yöntemiyle böyle gösterilir. X'lerden oluşur. Bu X'ler hem A'ya veya hem A diye düzeltiyorum. A'ya veya B'ye kime ait olursa olsun ikisi birlikte olacak. Mesela bu iki kümeyi birleştirelim. Birleştiriyoruz. İşte şu pembeyle göstermeye çalıştığımız şurası birleşim kümesi. Bütün elemanlar yani şu parça, şu parça, şu parça hepsi birleşim kümesini verecek bize. Birleşim kümesinin eleman sayısı da böyle gösterilir. Birleşim kümesinin eleman sayısı A'nın elemanlarını alıyorum, aldım. A'nın elemanlarını alıyorum, aldım, aldım, aldım. İşte şurası A'nın elemanlarını ifade eder. Sonra B'nin elemanlarını alıyorum. İşte onları da aldım. B'nin elemanlarını da taradım. Bunları da aldım. O da bunu gösterir. Şurası iki kez tarandığından kesişim. Onu çıkarmam lazım. İşte onu da çıkardım. Şimdi bu iki kümeyi de birleştirelim. B kümesi bunun içinde olduğu belli. Birleştirirsek bu çıkacak. Ha, burada da şöyle bir şey var. Eğer iki kümeden biri diğerini kapsıyorsa kesişim küçük kümeydi, birleşimse büyük kümedir. Buradan bu sonuç çıkıyor yani. Eğer A kümesi büyükse B'den, A kümesi büyükse B'den, yani B A'nın içindeyse, B A'nın içindeyse bunların birleşimi büyük küme olan A'dır. Kesişimi de küçük küme olan B'dir, onu söylemiştik. Dolayısıyla A birleşim B yerine A'nın elemanlarını alacağız. Şuradaki A ve B kümelerini birleşim, ayrı kümelerde ise birleşim, orada kaç eleman var? Orada kaç eleman varsa toparlar. Hepsini birleşim olarak gösteririz. Mesela şimdi burada da şenlik var. Şöyle 3 tane kümemiz olsa işte futbol oynayanlar, basketbol oynayanlar, voleybol oynayanlar diye. Bunları birleştirsek olay biraz daha karışacak şimdi. Bir kere birleşim bunun hepsi. Şurası A kesişim B, şurası. Şurası A kesişim C, şurası A kesişim C, işte şurada. Şurası B kesişim C. Ben bunun birleşimin, üçlü birleşimin eleman sayısını yazarken A'nın elemanları, B'nin elemanları, C'nin elemanları toplanacak. Buralar ikişer kez sayıldığından, şuralar ikişer kez sayıldığından ikişerli kesişimler çıkacak. Üçlü kesişim çok atıldığından, bir tane fazla atıldığından eklenecek. Bunları aklımızda tutmamız lazım. Şimdi geldik birleşimin özelliklerine. Bir kümeyle bir kümenin birleşimi kendisidir. A ile A'yı birleştirsem kendisi çıkacak. A ile boşu birleştirsem A etkilenmeyecek. Çünkü boşta bir şey yok. Yine büyük küme olan A çıkacak. Bir kümeyle tümleyeni birleştirsem evrensel çıkar. Bir kümeye onun dışındakileri eklesem evrensele tamamlarım ben o kümeyi. A ile evrenseli birleştirsem evrensel büyük küme olduğu için cevap evrensel küme çıkacak. Ha, şimdi burası çok önemli. Buna De Morgan kuralı diyeceğiz biz şu ikisine. De Morgan kuralı. Şu kesişimin tümleyeni hem kümelere hem işleme dağılır. Yani şu tümleyen A'ya da B'ye de dağılır, kesişimi de birleşim yapar.
Yine şu birleşimin tümleyeni hem A'ya hem B'ye dağılır hem de şu birleşimi kesişim yapar. Bunu unutmayacağız. Birleşimin değişme özelliği var. A birleşim B yerine B birleşim A yazabilirim. Üçlü birleşimi istediğim sırada birleştirebilirim. İster ilk önce ilk ikisini, istiyorsam son ikisini birleştirerek yoluma devam ederim. Dağılma özelliği, şunu şuraya dağıtacağız. İşte dağılmış hali A kesişim B. Arada birleşim var. A kesişim C. Şurada da dağılma özelliğimiz var. A birleşim B ve A birleşim C olarak dağıtacağız. Bu özellikleri birkaç kez okumak, hatta yazmak gerekir. Akılda kalması için sorularda karşımıza gelecek. Şimdi birkaç örnekle, soruyla izah etmeye çalışalım. A birleşim B kümesini bulalım. Bulalım. A birleşim B kümesini yazıyorum. K, L, M 1, 3, 5. 1, 3, 5. İstediğim sırada yazabilirim. K, L, M. 6 elemandı. Bir küme oluştu. Birleşim kümesi. Bütün elemanları yaz. Buradan A birleşim B'yi bulalım. Elemanları açık açık yazmam lazım. Şunu açmam lazım. Bu mutlak değeri açtım. Her tarafa 1 ekledim. Eksi 2, 4. Eksi 2, 4 arasındaki tam sayıları yazayım. Eksi 2, 4 arasında eksi 1, 0, 1, 2, 3. İşte bu kadar. 5 tane elemanımız var. B kümesini de açıkça yazalım. Yani şurayı nasıl açıyorum? Eksi 5 ile artı 5 arasındaki doğal sayıları yazacakmışım. Doğal sayı dedi. Doğal sayılar 0, 0, 1, 2, 3, 4. İşte bu kadar yazdım. Şimdi birleşimi yazıyorum ben. Birleşimi şuraya yazıyorum. A birleşim B'yi yazayım ilk önce ben. Bir kere 0, 1, 2, 3, 4 var. Fazladan eksi 1 var. 0, 1, eksi 1. 0, 1, 2, 3, 4. İşte bu kadar. Kaç eleman var burada sayıyorum? 6 tane eleman var. Sayarsak onların da eleman sayısı 6 bulunur. Şimdi A kümesinin 6, B kümesinin 8 tane elemanı varmış ve bunlar birbirini kapsamıyor. Daha doğrusu B A tarafından kapsamıyor. A birleşim B kümesinin en az kaç elemanı var? Eğer ben şöyle yapsaydım. A'da 6 eleman var. B'de de 2 eleman kalır şuraya. Gerçekten A'nın 6 elemanı var. B'nin de 8 elemanı var. Bunları böyle iç içe geçiştirseydim A birleşim B'nin eleman sayısı 8 olurdu. Fakat bana böyle yap demedi. Dedi ki kardeşim bu yaptığın yanlış. Kesişmeyecekler. Demek ki A kümesinin dışarıda kalan elemanı var. Bir tane elemanı dışarıda kalsa A'nın bir tane elemanı dışarıda kalsa 6 tane elemandan buraya 5 tane eleman kalır. B'nin 8 elemanı vardı. 5'i buradaysa buraya 3 kalır. Şimdi gerçekten A kümesi kapsanmadı B tarafından. A kapsanmaz B tarafından. Veya B kapsamaz A kümesini diye okuruz. Burada A birleşim B'yi yazsak kaç eleman var bakıyorum. A birleşim B. 9 eleman var. Toparlarsam 1, 5, 3'ü 9 eleman. Bu böyle devam eder. Ben mesela bir başka versiyon şöyle de yapabilirdim. Şuraya 2 eleman koyardım. Şuraya 4 kalırdı. Buraya da 4 kalırdı. 10 elemana çıktı şimdi. Mesela siyahla yazdığım yer. Mesela bir başka versiyon. Şurası 3 eleman olurdu. Şuraya 3 kalırdı. Buraya 5 olurdu. 11 elemana çıktı. Ama en az dediği için şu yeşille yazılan 9 olacak cevap. Siyahla yazılan iseydi, biraz daha büyütseydim 10. Biraz daha büyütseydim 11 diye devam edecekti. Değişik soru tipleri buradan gelebilirdi. Birleşimin en az 9 elemanı var. Bir başka soru. A B'yi kapsamaz. B A'yı kapsamaz. Birbirlerini kapsamıyor bunlar. Tamam. 3x 4x elemanına sahip AB. Kesişim 8. Birleşimi bulacağız. Ben hemen şuraya şöyle A ve B'yi yapıştırsam. Kesişimde 8 eleman var. Onu da buraya yapıştırdım. Kesişimi hallettim. 3x tane eleman varsa A'da buraya 3x eksi 8 kalır. Burada da 4x eleman varsa 4x eksi 8 kalır. Olayımız budur. Olayımız budur. Şimdi birleşimin en az elemanı olabilmesi için şuralarda eleman olması gerekiyor. Şurada eleman olsun, burada eleman olsun ki kapsamasınlar bunlar birbirlerini demek istemiştir. Burada eleman olması demek 3x eksi 8'in büyüktür 0 olması demek. 3x büyüktür 8, x büyüktür 8 bölü 3. 2 küsürden büyük. Bu da aynı numara. 4x eksi 8'i alacağım ben. 4x eksi 8 büyüktür 0 diyeceğim. 4x büyüktür 8 diyeceğim. X büyüktür 2. Ha, 2'den büyük, 2 küsürden büyük. Hangi tam sayı var? 3 var en az. X en az 3 olur. X yerine 3 yazayım ben. 3 yazayım. 3 yazdığım zaman burası hala 8. 3 kere 4 12. 8 çıkar 4. 3 kere 3 9. 8 çıkar 1. İşte 1, 8, 4. Bir tane eleman burada var. 8 tane eleman burada var. 4 tane eleman burada var. Daha az yapamıyorum. Birleşim neydi? Şu parça, şu parça, şu parçanın toplamı. A birleşim B'nin eleman sayısı bakıyorum ki 13 oluyor. Cevabımız E seçeneği oluyor. Daha da az olamıyor.